Vergi dilimi adaletsizliğine.
Vergide adalet istiyoruz.
Ücretiyle geçinen, alın teriyle geçinen insanların sırtına bu kadar vergi yükü bindirmek adalet değildir.
Gittikçe maaşımız düşüyor. Yaz gelene kadar inanın o zammın e, neredeyse yarısı bize yatırılmıyor. Bu yüzden vergide adalet istiyoruz.
Çok fazla kesinti oluyor. Şimdi aldığım maaşla yıl sonunda aldığım maaşa baktığımda bir de enflasyona vurduğumuz zaman ciddi anlamda bir değer kaybı yaşıyoruz.
Tüm çalışanların ortak derdi yüksek vergi kesintisi. Yüksek enflasyona zamlar yetmiyor. Yapılan zam da vergiye gidiyor. Aile hekimliği çalışanları altı haftadır yüzde kırkı bulan gelir vergisi oranının yüzde on beşle sınırlandırılması için eylem yapıyor. Seçimden önce bir kez daha seslerini duyurmaya çalıştılar. Sadece onlar değil, tüm çalışanlar vergi dilimi adaletsizliği giderilsin istiyor.
Üçüncü ayda sekiz bin liraya yakın bir ücret kesintisi oldu maaşlarda. yüzde on beşlerde sabitlenmesini istiyoruz.
Yıllar içinde vergi yükü artan aile hekimleri ve aile sağlığı merkezi çalışanları şimdi bir de yüksek enflasyon karşısında eziliyor ve geçim sıkıntısı çekiyor. Maaşları daha da düşmesin diye vergi dilimlerinin sabitlenmesini istiyorlar.
Alın teriyle kazandığımız ücretin cebimizde kalmasını istiyoruz. dokuzuncu aydan sonra her gün iki saat hekim, bir buçuk saatte hemşire olarak vergiye çalışıyoruz.
Aile hekimliği çalışanlarının her ay giderek artan oranda yüzde otuz beşe varan vergi kesintilerine son verilsin.
Şayet iki bin yılından bugüne gelir vergisi dilimleri yeniden değerleme oranında arttırılsaydı ilk dilim iki bin yirmi dört yılında yüz on bin lira değil iki yüz seksen sekiz bin beş yüz yetmiş bir lira olacaktı.
Yani brüt maaşı iki yüz seksen sekiz bin lirayı bulan bir üst vergi dilimine geçecekken mevcut sistemde yüz on bin lirayı bulan yüzde yirmilik vergi dilimine geçiyor. Aylar içinde de kesilen vergi katlanıyor. Vergi dilimleri yıllardır düşük hesaplandığı için çalışanlardan yıldan yıla daha fazla vergi kesiliyor. Yoksulluk sınırının altında elli bin lira maaşı olandan bile sadece ilk ay yüzde on beş vergi kesiliyor. Dördüncü ayda kesinti yüzde yirmi yediye çıkıyor.
Bir cep telefonu kendine, bir cep telefonu devlete alan, dolaylı vergiler altında ezilen, tuvalet kağıdına dahi yüzde yirmi K D V ödeyen ve maaşı kaynağında kesilen vatandaşlar olacaktır vergi rekortmeni.
Maaş ele geçmeden kesiliyor vergisi. Ara zam da olmazsa açığı kapatmakta daha da zorlanacak çalışanlar.
Çoktan çok gitmiyor, azdan çok gidiyor hep. Yani bir adaletsizlik sürekli var. Zaten bu sene de sadece bir kere olacak herhalde asgari ücretlere zam. Dolayısıyla bizim maaşımız daha daha eriyecek ve üstüne bir şey gelmeyecek.